Başiskele Belediyesi, kentin kitap severlerini Kocaeli'nin en güzel sahillerinden biri olan Başiskele sahilinde buluşturacak yeni bir projeyi hayata geçiriyor. Gölcük Belediyesi toplumun deprem duyarlılığını arttırmak hedefiyle Anıtpark'ta anlamlı bir etkinliğe imza attı. bir yedi Mart Deprem Haftası kapsamında düzenlenen depreme duyarlılık sergisi yoğun katılımla ziyaretçilerine açıldı.
Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları, İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şube Başkanımız, Kent Konseyi Başkanımız, kıymetli müdürlerimiz, muhtarlarımız, GESOTİM ve tüm sivil toplum kuruluşlarımız ve kıymetli öğrenciler, sizleri saygıyla hürmetle selamlıyorum. Deprem haftası, deprem farkındalık haftası kapsamında düzenlenen bu etkinlikte İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şubesi ile birlikte bir sergiyle bu farkındalığı, aslında Gölcük'ün bildiği bir konuyu tekrar etmek istedik. altı Şubat tarihinde meydana gelen depremlerde size en iyi biz anlarız demiştik. bin dokuz yüz doksan dokuz on yedi Ağustos'ta meydana gelen depremde Gölcük depremin ne demek olduğunu öğrendi ve Türkiye'de aslında depremin nasıl bir yıkıcı etkiye sahip olduğunu öğrenmiş oldu. Bu hazırlanan yönetmeliklere ve diğer depremle ilgili hazırlıklara, AFAD gibi kurumların kurulmasına sebebiyet verdi. Şimdi depreme hazırlıklılık ve e, farkındalığın aslında örneklerini şu an biz bulunduğumuz yerden de görebiliyoruz. Arkamızda hükümet konağı var. İnşallah kısa zamanda tamamlanacak. Buradaki bina performans analizi neticesinde depreme dayanıklı olmadığından dolayı yıkıldı. Eğer bu yaşadığımız depremler olmasaydı, yakın zaman önce, altı ay önce açılan hükümet e, yeni devlet hastanesinde olduğu gibi ya da şu an yenilenmesi devam eden neredeyse tamamı ya yeniden yıkıldı, yeniden yapıldı ya da güçlendirilmesi yapıldı. Okullarımız ve sağlık ocaklarımız için de aynı şey geçerli. Çarşı merkezde devam eden bir kentsel dönüşüm var. Bunun da inşallah özellikle doksan dokuz depremini yaşayan, halen ayakta olan binaların bulunduğu bir ilçemizde ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Odamız Kocaeli'deki tüm binalarla alakalı olarak bir çalışma yapmışlardı. Bu aslında sadece Gölcük'e münhasır değil, Kocaeli'nin tamamında depreme hazırlık anlamında önemli bir faaliyet. Ben Bu önemli konuyla alakalı olarak bilinçli olduğunuz ve etkinliğe destek verdiğiniz için sizlere tekraren saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Bu etkinliğin sadece bizim gibi depremi yaşayan bir ilçe değil, Türkiye'deki tüm ilçeler açısından ve kamu yönetimi açısından da bir değer ifade etmesi ve farkındalığın gerçekten artması temennimle sizleri saygı hürmetle selamlıyorum.
Başiskele Belediyesi halk sağlığını korumak adına ilçe genelindeki fırınlara gerçekleştirdiği denetimleri Ramazan ayında sıklaştırdı.
Çok fazla.
yedi yüz seksen beş.
yedi yüz kırk olması lazım.
yedi yüz kırk. kırk gram fazla mı? İçeride.
Evet evet.
Gramajlar gayet güzel arkadaşlar.
Evet evet.
Gramajda sıkıntımız yok. Fazla fazla. Kaç kere fazla abi?
Çok fazla fazla.
Şu anda bu sıcak.
Kocaeli'nin en güzel sahillerine sahip olan ve günden güne daha fazla vatandaşın rağbet gösterdiği Başiskele sahili, vatandaşların da yoğun talepleri üzerine modern bir mescide kavuştu. Temel betonları geçen yılın Ağustos ayında atılan mescidin iç tefrişatının tamamlanmasının ardından Ramazan ayı öncesi temizliği de yapılarak ibadete uygun hale getirildi.
Ramazan'a yetişti inşallah. Teşekkür ediyorum. Güzel çalışmış. Dışarıdan bakınca güzel yakışacak şimdi bu sahile.
Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bir apartmana giren hırsız, kapı önlerindeki ayakkabıları tek tek inceledi. Gözüne kestirdiği bir çifti ceketin içine saklayarak çalan şahsın rahat tavırları güvenlik kamerasına yansıdı.